Koca Ayak. Dağların eteklerine kar yağmıştı. Karın soğuk sözlerini taşıyan rüzgar kendine arkadaş bulamıyordu. Hiç kimse üşümek istemiyordu. Rüzgar arkadaşsız olduğu için çok üzülüyordu. Arkadaşsız kalmaktan üzülen tek kişi rüzgar değildi. Koca Ayak da arkadaşsızdı. Kimse onunla arkadaş olmak istemiyordu. Koca Ayak sakar bir ayıydı. Yanlışlıkla bazı arkadaşlarına zarar vermişti. Şimdi herkes ondan korkuyordu. Arkadaşlık yapmak istemiyorlardı. Haklılardı ama. Bir gün Koca Ayak hastalandı. Dışarıya çıkamadı. Yiyecekleri tükendi. Açlıktan öleceğini düşünmeye başladı. Gözlerinden yaşlar akıttı. Ağladı, ağladı. Ama sesini kimse duymadı. Karanlığın içinde bir ses gezindi. Koca Ayak rüyada olduğunu sandı. Ama ayak sesleri yalnız değildi. Beraberinde bir de ışık vardı. Ayak sesleri ve ışık gitgide arttı. Koca Ayak et kokusu da almaya başladı. Gelen bir kurttu. Koca Ayağı ziyarete gelmişti. Gelirken de hediye olarak et getirmişti. Koca Ayak kurdun kendisini ziyaret etmesine çok sevindi. Getirdiği eti yedi. Karnını güzelce doyurdu. "Teşekkür ederim arkadaşım," dedi. Kurt, "Afiyet olsun. Birkaç gündür seni dışarıda göremedim. Niçin dışarı çıkmadığını merak ettim," dedi. Koca Ayak, "Hastalandım. Dışarı çıkacak gücüm yoktu," dedi. Kurt bir süre sonra izin isteyerek gitti. Koca Ayak arkasından güle güle diyerek el salladı. "Yaptığın bu iyiliği asla unutmayacağım," dedi. Kurt yavrularının yanına gitti. Yavrular annelerinin dönmesine sevindiler. Koca Ayağın annelerine zarar vermesinden korkuyorlardı. Kurt yavrularına, "Koca Ayak bizim komşumuz. Onu sevmesek de yardım etmeliyiz. Biz zor durumda kaldığımızda o da bize yardım edecektir," dedi. Koca Ayak iyileşti. Yeniden ormanda gezinmeye başladı. Kurdu her gördüğünde saygıyla selamladı. Kurt ava çıktığında yavrularına bakıcılık yaptı. Yediği ekmeğin, gördüğü iyiliğin karşılığını vermeye çalıştı. Çiçekler yağmur istiyorlardı. Bulutlar yağmuru yere bıraktılar. Karıncalar yuvalarına saklandılar. Orman yağmurun getirdiği her şeyi kabullendi. Kimi hayvanlar sevindiler, kimi hayvanlar korktu. Şimşek çaktı. Orman aydınlandı. Kuşların uykusu kaçtı. Yarasalar yuvalarına döndü. Yağmur suları gecenin izlerini alıp götürdü. Sabah ormanda yepyeni bir gün başlayacak.